Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir buton seç oynuyoruz. Ve bu butonlar yanlış veya doğru çıkarsa kazanıyoruz veya eleniyoruz. Bakacağız arkadaşlar nasıl olacağız. Bu arada öndeki butonu görüyorsanız lütfen abone olun, like atmayı unutmayın. Ve bildirimlere de abone olun arkadaşlar. O zaman videoyu açtım.
Geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu araba senin olsun ister misin? Bir butonu seç, evet hayır belki.
Bak. İster miydim arkadaşlar? Belki. Bak belki şu anda. Ama güzel çıkarsa üzülürüm bak.
Ferrari, kim istemez ki?
Abi yapma ya. Bunu bana yapma.
Bu yemeği yemek ister misin? Bir butonu seç, evet hayır belki.
Hayır. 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 Hayır.
Kızarmış böcekler. Umarım hayırı seçmişsindir. Bu YouTuber ile tanışmak ister misin? Bir butonu seç, evet hayır belki.
Evet. Evet. Tamam, bu evet. Yorumlara yazın arkadaşlar hangisini seçtiğinizi bu arada. İsterdim be. Bunu biliyorum arkadaşlar. Bunu çok izliyorum.
Bu challenge'ı kabul ediyor musun? Bir butonu seç, evet hayır belki.
Evet. Tamam, ediyorum. Ediyorum abi. Her challenge'da varım.
Evet dediysen videoyu beğenmeyi unutma.
Hayır.
Bu havuzda yüzmek ister misin? Bir butonu seç, evet hayır belki.
Beğenmeyeceğim. Hayır. Ben buraları bilirim abicim. Hayır. Bak şimdi.
Slime havuzu.
Ben burada yüzmek isterdim.
Bunu biriyle paylaşmak ister misin? Bir butonu seç, evet hayır belki.
Bunu biriyle. Berk. Bak. Şu an Berk ama. Arkadaşlar.
Diş fırçanı. Bu biraz mide bulandırıcı. Bu evde yaşamak ister misin? Bir butonu seç, evet hayır belki.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Bu evde yaşamak isterim. Evet. Bu evde yaşamak isterdim.
Hayaletli ev, çok korkunç.
Yapma ya.
Bu hediyeyi ister misin? Bir butonu seç, evet hayır belki.
Hediyesi isterim abicim.
Ona ledle döşetip kullanabilirsin. Burada erkeğe vermiyor. Avluya şey masanın üstüne bir şey düşünüyor ama diye çok
Bakacağız ne gelecek.
Yeni bir MacBook bilgisayar.
Yes. Derdim. Dedim mi?
Bu evde yaşamak ister misin?
Evet.
Bir butonu seç, evet hayır belki.
Ya az önce de bu soruyu sordun. Evet tamam evet bu sefer evet.
Sadece süpürücü masası üstü silinip örtüsü ütülenecek.
Serilecek burada bir şey yok. Buranın camını, kilini, her şeyini yaptım.
Lüks villa.
Oley.
Bunu denemek ister misin? Bir butonu seç, evet hayır belki.
Belki. Belki. Belki. Çünkü ne olacağını bilmiyorsun, anladın mı? Belki yani şu anlık.
Balonla gezmek eğlenceli görünüyor.
Evet.
Burada yüzmek ister misin? Bir butonu seç, evet hayır belki.
Az önce güzel çıkmıştı. Evet. Çünkü az önce slime havuzu çıkmıştı. Çok güzeldi. Evet.
Donmuş göl.
Hop. Yapmayın.
Bu yemeği yemek ister misin? Bir butonu seç, evet hayır belki.
Şöyle biraz parfüm sıkalım. Bu arada Berk yani. Çünkü az önce kızarmış böcek çıkmıştı.
Acı biber.
İyi ki Berk'i demişim.
Bu kişiyle tanışmak ister misin? Bir butonu seç, evet hayır belki.
Berk'i. Bak Berk'i. Çünkü Berk'i hak ediyor abi. Bunun yeni serilerini de atacağım, izlemeyi unutmayın. Şuraya linkini bırakırım.
Mr. Beast.
Ya Berk'i niye dedim, evet demeliydim.
Bu müzikle dans etmek ister misin? Bir butonu seç, evet hayır belki.
Evet müziğin. Evet ya, çünkü hani müziğin nesi kötü olabilir ki? Evet. Ya.
Yeni bir telefon ister misin? Bir butonu seç, evet hayır belki.
Evet. Evet abi isterim. Videoları kırık telefondan yapıyorum. İsterim.
iPhone 15 Pro Max.
Yes! Oley.
Bir butonu seç, evet hayır belki.
Ben. Hayır. Hayır.
Evet'i seçtiysen abone olmayı unutma.
Hayır seçtim ben.
Bu ayıcıklara sahip olmak ister misin? Bir butonu
Evet arkadaşlar, bu videomuz